Şimdi Cem Bey, bu Gökhan Zan meselesi tabii farklı farklı da yorumlanabilir. Yani bu noktaya getirilmesindeki esas suçlu kimdi? CHP'deki aday tartışmaları mıydı sorusu da konuşulabilir ama yaşanan durumu siz nasıl okudunuz? Yani burada kim doğru söylüyor? Gökhan Zan vakası nasıl bir vaka? Siz nasıl bir çıkarım yaptınız? Bununla bir giriş yapalım.
Vallahi ben o kadar da kafa yormadım. Yani Türkiye'nin çok daha önemli gündemleri var. Hatay'da deprem olmasaydı zaten Hatay konu olur muydu? Adaylıklar bu kadar toplumun gündemine oturur muydu? İki tarafı var Hatay'ın. Biri mevcut belediye başkanının deprem öncesi ihmalleri ve deprem sırasındaki sorumluluğunu fazla yerine getirmemesi. İkinci konu AKP'nin kriz yönetiminde deprem sonrası ve hazırlık konusunda fiyasko olması. Yani bu iki konuya herhalde odaklanacaktır seçmen Gökhan Zan'ın adaylığından çok. Ama AKP'yi biraz tanıdıysak o ses kaydı montaj mıdır, sahte midir, değil midir ama hani bana iki seçenek verseniz bence gerçektir diye düşünürüm. AKP'nin oradaki şeyi alabilmek için, belediyeyi almak için böyle yollara tenezzül edebileceğini tahmin edebiliyorum, bu tür pazarlıklara girebileceğini. Yani seçim bilmiyorum, herhalde ortada gibi görünüyor. Anketlerden haberim yok, zaten konuşmak yasakmış. Ama o kadar da hani fazla kafa yormadım. Beni daha çok ilgilendiren <laughs> bu seçimden İstanbul'u alırsa AKP'nin nasıl bir ivme kazanarak siyasette tekrar 1 Nisan sabahı siyasete nasıl geri döneceğimiz. AKP pek çok yeri kaybederse, hatta ve hatta şu olması da gerekiyor. Tarihinde aldığı en düşük oyu yurt genelinde almasıyla bambaşka bir Nisan'a uyanmış olabiliriz. Yani Hatay'dan daha çok beni ilgilendiren 1 Nisan sabahı Türkiye'deki siyaset. Hatay'ı Ahmet kazanmış, Mehmet kazanmış, o Türkiye'nin gündeminde fazla kalmayacak.
Evet.
Ama mevcut ekonomik krizde ve şartlarda AKP'nin Türk milletinin başına ördüğü bu çorap, bu sefalet, bu fakirlik, bu vurdum duymazlık karşısında AKP tarihindeki 20 küsur yıllık tarihindeki en düşük oyu alabilecek mi, alamayacak mı? Onlara daha çok kafa yoruyorum açıkçası.
Olmaz.
Peki. Şimdi tabii şunu da söylemek lazım herhalde, deprem meselesi. Depremle ilgili Erdoğan daha geçtiğimiz gün bir çıkış yaptı.
Açıkçası bunun üzerinden de hani propaganda sürecini yürütecek gibi bir izlenim uyandırdı. Neden? Hemen kendi sözleriyle aktarayım ne dedi. Biliyorsunuz meydanda, sahada, Ankara'da da büyük miting düzenleyecekler, İstanbul'da da. Fakat Kilis'teki mitinginde şöyle konuştu. Deprem turistleri böyle bölgeye şöyle bir uğrayıp enkazlar önünde poz verdikten sonra çekip gittiler. Bir daha da yollara hiç düşmedi. Kendilerine istismar edilecek yeni konular buldular ve sırf beklentilerine uygun oy vermediler diye depremzedelerimize yapılan hakaretleri, nobranlıkları, vicdansızlıkları burada saymıyorum. Değil bir sene, üzerinden 10 yıllar geçse de bu ahlaksızlıkları unutmayız, unutturmayız dedi. Yani bu Erdoğan'dan polemikte yeni bir sayfa açıldığını görüyoruz. Cem Bey, bu deprem turistleri ile neyi kastetti Erdoğan? Kimi kastediyor sizce?
CHP'lileri.
Muhalefeti herhalde CHP'yi kastediyordur. Yani CHP'nin oraya siyasi şov yapmak için gittiğini, onun dışında bir faydası olmadığını altını çiziyor ama ve hep söylerim ya böyle laflarla Erdoğan'ın en güçlü yanı bu. Gündemi o belirliyor. Halbuki deprem bir kriz yönetimi fiyaskosudur AKP açısından. Onun için bundan iyi malzeme olamaz CHP için bölgede kullanma amaçlı. Mesela hala şu sorunun cevabını alamıyoruz. Bunları benim değil, sizlerin değil, Özgür Özel'in gündeme getirip sorması lazım. Asker kışladan insan kurtarmak için ne zaman çıktı?
3 gün.
Ya.
3-4 gün beklerdim.
Zamanında çıksaydı kaç can daha kurtulacaktı? Bunları Kızılay çadır sattı ya. Kızılay çadır sattı. Toplanılan bağışlara el koydular. Yani malzeme mi yok o deprem sonrası afet yönetiminde AKP'nin fiyasko oluşu, madara oluşu bir muhalefet için malzemedir bu seçimde. Üzülerek söylüyorum. Bir doğal afetin siyasi malzeme olmasını kimse hoşlanmaz. Ama bu doğal afetin yönetimi, kriz yönetimi tamamen hazırlıksız yakalanıldıysa ama bunun bir bedeli olması lazım siyasete. Ve bu faturayı çıkaracak olan da ana muhalefet partisidir. Onun için deprem turistleri bölge şöyle, imar affı ya, imar affı konuşması var. YouTube'a gir, Erdoğan'ın o konuşmasını al, oynat kardeşim. Oynat. İmar affını müjde diye verdi. Bundan öyle senin montaj onların yaptığı gibi iftira videolarına ihtiyacın yok. Montaj videolara ihtiyacın yok. Gir YouTube'a al, yükle, miting meydanlarında oynat bölgede.
Onun için yani Erdoğan her yerden çakmaya çalışıyor. Yanılmıyorsam orada söyledi. Oy yoksa hizmet yok dedi ya.
Hı hı. Evet.
Oy yok. Bundan büyük malzeme mi olur bir muhalefetin resmi rakama göre, ben ona da inanmıyorum ama 50 bin can verilen bölgede oy yoksa hizmet yok denir mi arkadaş?
Tekrarladı orada da.
Bunu ana muhalefet Özgür Özel nasıl kullanamaz? Kullanmıyorlar da. Onun için Erdoğan bir cümle ediyor. Bakın sizin bile gündemi alıyor, programın gündemini. Turistler diyor. Halbuki ona <laughs> Özgür Özel'in orada gündem belirlemesi lazım böyle bir fiyaskodan sonra. Ama maalesef yapan bir şey yok.
Evet.
Bir muhalefet görmüyoruz.
Muhalefetin bu konuda zayıf kaldığını söylüyorsunuz aslında, değil mi? Oradan da bu çıkıyor yani hala Erdoğan.
Söylemde zayıf kalıyor, eleştirmekte zayıf.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Buyurun, buyurun Cem Bey.
Mesela malzeme diyoruz. Ben size malzeme söyleyeyim birkaç tane daha. Yani oradaki o bölgedeki millete damardan girecek malzeme. Mesela muhalefet iki defa depremden çok önce, bir Elazığ depremi sonrası, bir Silivri depremi sonrası mecliste depreme hazırlık önergesi veriyor. Bilin bakalım hangi partilerin oylarıyla reddediliyor araştırma önergesi. Yani bu hükümetin ilgili kurum ve bakanlıkları bir depremi yönetmeye, o krizi yönetmeye hazırlıklı mı? Meclis bunu bir araştırsın, görsün, denetlesin deniyor. Partiler üstü bir teklif ve duruş AKP, MHP oylarıyla reddediliyor. Ama bu deprem ülkesi Türkiye'de böyle bir araştırma önergesini reddetmek vatan hainliğidir arkadaş. Al sana malzeme. Saralım filmi 25 sene geriye. Erdoğan İstanbul'da belediye başkanı. Bu söyleyeceğim kelimeleri yazın şeye, Google'a kilit kelimeleri.
Hı hı. Hı hı.
Bağış alıp ruhsat veriyoruz diyor kaçak binalara. Gazete küpürü var, pat diye görseliyle önünüze çıkıyor.
Çok haklısınız.
Şimdi mesela sorayım ben size, 20 senede AKP iktidarı, mecliste mutlak çoğunluk onlarda. Kim bilir kaç bin tane yasa yaptılar. Ben şimdi şu soruyu her programda hukukçulara soruyorum. Kolon kesmenin bir gece yatarı cezası var mıdır? Depremden önce, deprem meprem yok. Bu gece oturduğumuz apartmanın altındaki Hanzo esnaf lokantası, pastane, her neyse iki tane masa koymak için o apartmanda kolon keserse ve bu depremden önce ortaya çıkarsa ceza kanunlarımızda bunun bir gece yatarı var mıdır? Kaç hukukçuya sorduysam hayır dedi.
Hayır dedi.
Evet, o bina çöktükten sonra, o binadaki yüzlerce insan hayatını kaybettikten sonra adamı yakala, yargıla, vay efendim sen bunu yapmışsın.
Onun da garantisi yok. Onun da garantisi yok.
Onun da garantisi yok.
Ya laf olsun, göstermelik.
Onun için malzemeden bol bir şey yok Gizem Hanım.
Haklısınız.
Malzemeden bol bir şey.
Bugün de geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz acemi aday çıkışı yapıp Murat Kurum'a seslenmişti. Sonrasında 17+1 deyip bir de misafir gelecek diyerek yine Erdoğan'ı kastetmişti. Bu kez de şöyle bir çıkış yaptı. Ali Yerlikaya biliyorsunuz AK Parti'nin seçim çalışmalarına katılırken görüntüleri var kendisinin. Tabii basın mensupları da Ekrem İmamoğlu'na bunu soruyor. İmamoğlu'nun cevabı şu: Eskiden Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı, Ulaştırma Bakanı seçim dönemlerinde bağımsız olsun diye istifa ettirilir. Bürokrasiden insanlar atanırdı ki hak hukuk çiğnenmesi nereden nereye? Demokrasiye bak gitti. 17-20 tane bakan topunuz gelin ne olacak diye bir çıkış yaptı. Şöyle bir başlık attık Cem Bey. İmamoğlu tek başına kahpe Bizans'a karşı diye bir başlık atalım dedik.
Malkoçoğlu gibi.
Sizce doğru bir başlık olmuş mu? Tabii bu bakanların da sahaya inmesine, destek vermesine ne diyorsunuz?
Malkoçoğlu. Hakikaten Bizans oyunlarının hepsiyle uğraşıyor.
Evet. Buyurun Cem Bey.
Vallahi İmamoğlu izleyebildiğim kadarıyla benim açımdan her şeyi doğru yapıyor. İmamoğlu'nun genlerinde siyasetçilik var. Rakibinin genlerinde siyasetçiliğin sesi yok.
Kumaş var.
Ve son derece zayıf bir aday. Bence şey de yok yani öyle hevesle bu işe girmedi. Hani timsah dolu havuza itmişler ya, sonra beni kim itti demiş adam. Erdoğan bunu çağırdı, sen adayımız olacaksın dedi. Bu da emredersin reis dedi. Ama ne bir kampanya tecrübesi var hayatında, ne bir siyaset, ne bir seçim, ne seçmenle böyle seçim diyaloğu. Samimiyetsizlik yüzünden akıyor. Zorla orada. Hani sevilmeden yapılan iş başarısızlığa mahkumdur diye bir laf vardır. Dezavantajı kurumun. Bütün bunlar da İmamoğlu'nun avantajı tabii. İmamoğlu da dediğim gibi sağlam bir siyasetçi. Kolları sıvayıp konuşma yapmayı falan gayet iyi biliyor. Bunlar avantajı. Bence Erdoğan talimat verdi bakanlara. Bu arkadaş tek başına bu işi beceremeyecek, bir el atın. İşte bakanlar da teker teker İstanbul'da gezinip duruyorlar kuruma oy toplayabilmek için. Ama faydası olur mu bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir.
Olmaz çünkü bakanları da kimse tanımıyor.
Tanımıyor, o da var tabii, tabii, tabii.
<laughs> Herkes reisi tanıyor.
O da bir faktör. Ama şunu da düşünmek lazım. Ben hep bunu daha önce eleştirdiğim için bu hakkı kendimde görüyorum. O bakanların istifa eden 3 bakanın istifa etmemesi yasası geçerken ben tık duymadım muhalefet partilerinden. Bu son derece hayati bir şeydi. Çünkü bakın bir konu daha hiç gündeme gelmiyor. O da arada kaynadı gitti geçen seçimde.
Geçen seçime kadar sandık kurulu başkanları ve ilçe seçim kurulu başkanları o ilçenin en kıdemli yargıçları olurdu. Ondan sonra kurayla belirlemeye başladılar. Ben size iddia ediyorum, LDP'den duyuyorum arkadaşlardan, seçim yasasıyla siyasi partiler yasasının farkını bilmeyen yargıçlar var. İlçe seçim kurulu başkanları var bugün. Bunlar hiç dünyadan bir haber. Mesela siz bir kongre, ilçe kongresi yapmak istiyorsunuz. Yargıç size yapamazsın diyor ve bahanesi seçim yasasından. Arkadaş bu seçimle ilgili değil. Siyasi partiler yasasının şu maddesiyle ilgili bizim yapacağımız ilçe kongresi dediğiniz zaman falan daha YSK'ya kadar gitmek zorunda kalıyorsunuz veya il seçime başvuruyorsunuz. Bu da büyük bir handikaptı kurayla belirlenmesi. Çünkü yargıç teminatında, sözüm ona tarafsız, bağımsız yargı gözetiminde yapılması lazım seçimler. Şimdi Ali Yerlikaya hangi gücün başında? Polis. Polis neden sorumlu? Seçim günü sandık güvenliğinden sorumlu.
Evet.
Bir sandığın başında hırgür çıksa polis müdahale edecek. O pusulalar, sandıklar, torbalar ilçe seçime taşınırken polis gözetiminde taşınacak.
Tabii.
Yani burada tamamen tarafsızlığını yitirmiş bir şey var. Bir İçişleri Bakanı görüntüsü var. Bu demokratik süreçte kabul edilebilir bir şey değil tabii. Ama şunu da söyleyeyim. Bütün bu bakanların bu seçim kampanyasında iktidar partisinin propagandisti gibi çalışması gayet net olarak hiçbir tartışmaya yer bırakmadan bize Türkiye'nin artık bir parti devleti olduğunu gösteriyor. Çünkü bir parti genel başkanı bu bakanları atıyor, sen bundan sorumlusun diyor. Onlar da bütün Türkiye'nin bakanı olacaklarına bir partinin bakanı gibi çalışmaya, bir görüntü sergilemeye başlıyorlar. Onun için normal şartlarda İmamoğlu kurumu, kaç kere söyledim, ayıklar bir kenara koyar normal bir seçimde.
Hı hı. Hı hı.
Hiç şey götürmez, tartışma götürmez. Ama hiçbir şey olmasa da bir şeyler olduğu yaşadık 5 sene önce. Ve eğer seçim bıçak sırtında giderse emin olun siz o gece yayın yapacaksanız altyazıları hazırlayın.
Evet.
CHP'nin itirazı reddedildi, CHP'nin itirazı reddedildi diye defalarca yayın yapacağınızı evet, garanti edebilirim.
Son dakikalar.
Şimdi Cem Toker Bey'in çok sevgiyle izlerim kendisini. Saygıyla ve hürmetlerimi tekrar iletiyorum. Şey konusunda, tek adamlık konusunda gerçekten hükümet, AKP hükümeti sistemi öyle bir durum hal aldı ki tek adam. Yani bu nasıl bir şey? Şimdi tek adam Erdoğan. İkinci adam sayamıyorsun. Fakat bundan 10 sene önce işte İbrahim Usta hocamız da bilir. Başka isimler sayabiliyorduk. En azından Bülent Arınç diyebiliyorduk. Yani başka isimler de sayıyorduk. Fakat şimdi ikinci adamı sayamıyoruz. Yok yani. Bakanlar arasında göremiyoruz, milletvekilleri arasında göremiyoruz. Partiyi temsilen herhangi bir kişinin öne
Halk tipi tabii.
Buyurun Cem Bey.
Bir cümle ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi İmamoğlu Büyükşehir'i kazanır. Evet, müthiş bir ivme kazanır. 2028'e yönelik şu bu. Ama bir konu daha var odaklanması gereken CHP yönetiminin ve İmamoğlu'nun. O da belediye meclisindeki çoğunluğu kazanmak. İmamoğlu'nun başarısının esas kriteri o ilçelerde kazanılacak belediye başkanlıkları ve meclis üyelikleri.
Doğru.
Bunun iki önemi var. Biri sembolik, biri pratik. Sembolik olarak bu İmamoğlu'nun şöyle bir iddia var. Ben CHP'nin içinden gelen birisi değilim. Sadece takip ettiğim kadarıyla ilçe adaylarını İmamoğlu'nun belirlediği. Eğer 2019'a oranla CHP bir sıçrama gösterirse ilçelerde, bu gerçekten İmamoğlu'nun doğru adaylar belirlediği İstanbul'da bir sembolik bir başarı hanesine yazması lazım. İkincisi, pratiğe gelince, diyelim ki İmamoğlu seçildi ama Erdoğan 2028'de bu seçimde olduğu gibi karşısında rakip olarak İmamoğlu'nu görmek istemiyor. Ha, bu hukuk mu devreye girer? Siyasi yasak mı gelir? İmamoğlu yine kulvar dışına itilirse belediye meclisindeki muhalefet çoğunluğu çok önemli. Çünkü İstanbul'un yeni belediye başkanı belediye meclisindeki çoğunluktan çıkacak.
Hmm.
Bu AKP çoğunluğu olursa İBB AKP'ye geçecek, öyle bir başkana geçecek.
Doğru.
Ama CHP çoğunlukta olursa o AKP'nin İmamoğlu'nun önünü siyasette kesme girişimlerini sekteye vurdurabilecek bir sonuç olur.
Trabzonlu'ya yatırım yapmayalım tarzı bir görüşünde, düşüncenin de zuhur ettiği şu son zamanlarda görüş içerisinde, bir bakış içerisinde diyebiliriz. Şimdi Cem Bey, bunu da özellikle sormak istiyoruz. Çünkü İmamoğlu'nun Evet, bir toplumsal tabana hitap etme şekli var. İşte Dem'le kent uzlaşısı yapıyor bir yandan. İşte kadınlar, yaşlılar, emekliler, gençler derken böyle ayrı ayrı konsolidasyonlar oluşturmuş gibi. Yani AK Parti'de masada olduğu ve epeyce tartışıldığı düşünülen bu etkinin gerçekçi olduğunu düşünüyor musunuz? Yani İmamoğlu'nun oluşturduğu bir Karadenizli dalgası etkisi yansır mı sizce yerel seçime, sandığa, hatta sonraki sürece?
Ben Akdenizli, Karadenizli onu bilmem ama İmamoğlu'nun bu geçtiğimiz 5 yıl içinde göreceli konuşuyorum. CHP adayı olsa bile, ittifak olmasa bile partiler üstü bir isim haline geldiğini, doğru politikalarla ve kucaklayıcı ve hitabet gücüyle şunla bunla, yani dikkat edin, İstanbul'da İstanbul Demlilerin büyük bir kısmı da İmamoğlu'na oy verebilir. İyi Partililerin büyük bir kısmı da İmamoğlu'na oy verebilir.
Çocuğu daldırma.
Merkez sağ dediğimiz Demokrat Parti'ye vereceklerin büyük bir kısmı da oy verebilir.
Yedim onu.
Ne kadar vardır sayısı bilmiyorum ama liberallerin bir kısmı da oy verebilir. Yani aynı Mansur Yavaş gibi. Mansur Ankara'da Demleri bir kenara koyuyorum ama Mansur Yavaş nasıl sağ sol demeden kişiliğiyle, siyasi duruşuyla, ne bileyim devlet adamı görüntüsüyle, kucaklayıcılığıyla, hizmette partizanlık yapmamasıyla bir partiler üstü isim haline geldiyse, ben İmamoğlu'nun da yani Karadenizli, Akdenizli, Güneydoğulu, Doğulu, Batılı falan demeden farklı ideolojilerden oy alabilme kapasitesinde olduğunu görüyorum. Esas zaten bu uykularını kaçırıyor Erdoğan'ın bence. Yani ittifakı yıkabildi ama o kent ittifakı dediğimiz şeyi pek ortadan kaldıramadı. Bu da İmamoğlu'nun 5 senelik performansının sonucudur. Ben o şekilde bakıyorum Gizem Hanım.
Şimdi Cem Bey, size geçerken yine tabii Erdoğan sözlerinin üzerinden geçeceğim ama bu kez gündemi belirlemesinin yanı sıra bir tehlikeyi mi, neyi işaret ediyor onu sormak için geçeceğim. Olay şu ki Cumhurbaşkanı ve tabii ki ikinci şapkasıyla AK Parti Genel Başkanı Erdoğan DEM ve CHP'yi hedef aldı bu kez mitingde. Ve şöyle söyledi: bedeli hala bilinmeyen bu kirli pazarlıkların gerisinden hangi pis kokular, hangi menfaat paylaşımları, hangi hain taktikler çıkacak inşallah hep birlikte göreceğiz dedi. Belki en can alıcı cümlesi şu: şu anda yargı bunları takip ediyor dedi. Şimdiden bazı emareler ortaya çıkmaya başladı da dedi. Yani şimdi yargı diyoruz ya Cem Bey, az önce de söyledik, yargı eliyle bir şey olur mu olmaz mı? Hatta bu noktada İmamoğlu ve CHP'nin dikkat etmesi gereken şey meclis çoğunluğu dediniz. O yüzden sormak istiyorum Cem Bey'e de. Şöyle, Erdoğan'ın bu yargı CHP ve DEM'i soruşturuyor demesinin meali Ne olabilir? Yani CHP'de evet o para sayma görüntüleri soruşturması süreci şimdi aklımıza geldi ama ondan da hani İmamoğlu özelinde görevden alma gibi bir durumun çıkamayacağı hukukçular tarafından da ifade ediliyor. Ama CHP ve DEM'i aynı yere koyup bir de yargının soruşturduğunu söylüyor Erdoğan.
Sanki beraber bir iş karıştırıyorlarmış gibi biraz ajitasyonla lafı karıştırıyor.
Yani ne demeye? Ama ne demek istiyor? Bir demokrasinin kılıcı gibi bir sopa mı gösteriyor? Nasıl bir okuma yapmak lazım sizce?
Gizem Hanım, Erdoğan'ın cephanesi bitti. Masalı bitti. Seçmene anlatacak hiçbir şeyi kalmadı. Ne işte millet bahçelerini kullandı, otlarında yuvarlanacaksınız. Ardından millet kıraathaneleri, yok uçağımız göklerde, arabamız yollarda falan. 2023 hedefleri vardı, uzağından bile geçemedi. Yok Ay'a gidiyoruz, Antarktika'ya bilim heyeti gönderiyoruz. Yok Karadeniz'de 1 trilyonluk hava gazı, yok Gabar'da petrol, metrol. Şunları kullandı. İç mihraklar, dış mihraklar, yabancı güçler ülkemizi bölmek istiyorlar. Ekonomimize savaş açtılar. Yok yani kendi tabanı bile, tabanı derken bir AKP'linin sözüyle izah edeyim tabanlarını.
Hı hı.
Az önce Hakan Bey'in yaptığı yorumu da destekler. Kendi AKP'li bakanları eğitim düzeyi arttıkça AKP'nin oyları düşüyor. Yani biz cahil cühelaya hitap ediyoruz. Öyle dedi adam açık açık. Bir başka bakanla, benim sözüm değil.
Demişti, evet.
Ben olsam alınırım bu sözlere.
Hı hı.
Bir başka bakanları dedi işte 4 şeritli yol yapsak Ay'a inanacak seçmenimiz var. Başka bir parti böyle bir şey söyler mi kendi seçmen tabanına? Hiç Cumhuriyet tarihinde duydunuz mu? Bizim seçmen tabanı bunlara inanıyor falan diye. Onun için Erdoğan hikaye bitti. İşte sabah sağından kalkarsa duygusala bağlıyor. İşte bu benim son seçimim falan, bana vereceğiniz şey, kuruma vereceğiniz oy bana verilecek oydur falan. Ya da solundan kalktıysa o sabah tehdit diline başvuruyor. Burada da bu cümlede yani CHP ve DEM'i hedef tahtasına oturtmak. Az önce katılımcılar, konuşmacılardan biri söyledi, yanılmıyorsam İbrahim Bey. Yani milliyetçi muhafazakar bu Cumhur İttifakı, MHP'ye oy verecek bir kesim İmamoğlu'na verebilir. Veya Zafer Partisi'ne verebilir. Yani bu da kurumdan oy çekilmesi demektir.
Hı hı.
Bunları kullandığına inanıyorum. Ama şu da var. Türkiye Yani tek adam rejimi, artık yasama, yürütme, yargı falan yok. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri de değişecek. Dün başkanı değişti. Ve Anayasa Mahkemesi'nde bir DEM davası var. Kapatma, kapatmama konusu.
Hı hı.
İmamoğlu'nun onaylanmış bir cezası var. Her an Demokles'in kılıcı gibi. Bunları yaparlar mı? Yaparlar. Bunlar yani tek adam rejimlerindeki uygulamalar. Yargıyı da bir sopa olarak göstermek, tehdit dili kullanmak, dolayısıyla bunları kullanarak seçmenin kafasını karıştırmak. Yani her yolu deniyor. Çünkü sizin programda söyledim mi bilmiyorum ama Erdoğan İstanbul'a 14-28 Mayıs seçimi kadar, Cumhurbaşkanlığı seçimi kadar önem veriyor. İstanbul'u iki seçim üst üste kaybetmeyi siyaseten kaldıramaz, kendisine de anlatamaz, seçmen tabanına da anlatamaz. İBB'den beslenen o tarikatlar, cemaatler, basın kuruluşları, AKP'nin destekçisi, onlara da izah edemez. Ne demek 10 sene İstanbul'u kaybetmek? 5+5. Onun için söylem olarak da, eylem olarak da bu önümüzdeki hafta her türlü dili deneyecektir. Ama duygusallıkla, ama tehdit <coughs> diliyle, ama bu tür algı yönetimiyle. Ama yani insan temenni ediyor böyle, yani yargının, Demokles'in kılıcı gibi muhalefetin başında bir parti genel başkanı tarafından sallandırılmasını demokrasiye inanan bir insan olarak hazmedemiyorum.
Hı hı.
Ama maalesef 16 Nisan 2017'den sonraki rejim bu tür tehditlere bir parti genel başkanının diğer bütün partileri yargıyla tehdit etmesinin önünü açıyor maalesef. Yani bu da işin acı gerçeği.
Evet.
Ha, burada çıta yükseldikçe yükselir mi? Evet. Hele hele İstanbul kaybedilirse tekrar, yani Ankara hala şeyin elinde, Türkiye'nin yönetimi bütün kurumlarıyla Erdoğan'ın elinde. Bunu nasıl izah eder bilmiyorum. Ha, şu var, ilk bölümde söylediğime geliyoruz yine. Oyları ciddi bir düşüş gösterirse, tarihinde aldığı AKP'nin en düşük oyu alarak bu seçimden çıkar da AKP içinde serzenişler, mırıltılar, şikayetler, reis ne oluyoruz? Devlet dedin, devleti verdik sana, yine seçim kazanamıyorsun. İstanbul'u yine kaybediyorsun gibilerden bir serzeniş başlarsa o zaman farklı bir 1 Nisan sonrası Türkiye olabilir. Ama bunlar şimdi tehdit dili, algı yönetimine yönelik seçmenin kafasını karıştırıp İmamoğlu tarafından oy çekmeye yönelik söylemler diye bakıyorum.